Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sizler için genel bir kahve falı yorumu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından dinleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Özel bakımlarım da başladı. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki üç yüz seksen altmış sekiz altmış dört. Evet sevgili dostlarım, neyse haliniz o çıksın falınız diyorum. Oo. Bakın elinizde bir bayrak, bir yola gideceksiniz. Görüyor musunuz? Elinizde bir bayrakla demek ki e, karar verdiğin bir şeyde e, başarıya ulaşacaksın. Yolun açık. Yani bir işte böyle bayrağı eline alacaksın, mutlu olacaksın. Yolun, izin açık. Evet sevgili arkadaşlarım, şöyle göstermek istiyorum. Evet. Evet sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım, böyle bir e, yüreğin kabarmış, böyle bir göze nazara gelmişsin, böyle canın hiçbir şey istemiyor. Öyle ki sanki böyle kalbine çivi çakılmış gibi diyebilirim. Evet sevgili arkadaşlar, burada e, elinize toplu bir para geçecek. Yani sanki böyle daha önceden başlattığınız bir işle ilgili bir para kazanımı elde edeceksiniz diyebilirim. Bir ferahlama, bir rahatlama olacak. Ee, bakın şuradan böyle e, bir sıkıntı yaşamışsınız ama bu geçtiğin bir dönemle ilgili. E, sen bunun farkındasın ama hep böyle güler yüzünle e, bunu tolere etmeye çalışmışsın ama sanki bu sıkıntı tekrar tekrar dolanıyor ayağına. Yani hmm, yani artık e, sen sanki bu sıkıntıyı, sorunu atmak istedikçe tekrardan geri geliyor. Yani artık ya e, midene vuruyor gibi, anladın mı? Baş ağrılarına vuruyor gibi. Yani çözemiyorsun, bir türlü uzaklaştıramıyorsun gibi. Yani böyle enerjini düşüren bir insanla inşallah ondan e, uzaklaşacaksınız sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım, bakın burada sürekli kötü enerjiyle uğraşan bir insan var. Yani artık bilmem saçının teline mi yapıldı? Ee, yani burada e, saç var çünkü onu söylüyorum. Yoksa yedirildi mi, içirildi mi, ama kötü bir şeyle, yani bir de üstte resim duruyor. Sanki bir resme de yapılmış gibi. Yani sürekli böyle kötü bir şeyle uğraşan, senin yakanı bırakmayan birisi olmuş. Ee, ama inşallah bunun yaptığı kendilerine, sen bunu sanki böyle farkına varıyorsun ve e, derdinin dermanını arayacaksın. Farkına varıyorsun. Ne işin rast gidiyor, ne evliliğin güzel gidiyor. E, yani bekarsan ilişkini ya diyorsun hiçbir sorun yok, bu niye gitti? Yani senle bir şekilde uğraşılmış, bu sanki canına kanına yapışmış. Hiçbir işin yolunda gitmiyor gibi. Hep yarım bırakıyor. Hep bir yarım kalıyorsun gibi. E, yani İnşallah e, burada derdinin dermanını bulursun. Evet e, sevgili dostlarım, bakın. E, bakın bir, iki, üç. üç kişi arasında bir sorun var. Bu sorun sanki çözülecek. Yani böyle nasıl biliyor musunuz? Bir yere gideceksiniz. Bir konuşma olacak sanki. Bu üç kişi arasındaki konuşmadan sonra bu sorun çözülecek. Evet, burada da topluca bir yere gitmişsiniz ama orada birinin söylediği bir söz, bir laf o kadar kafana takılmış ki sanki yanındaki insan seni korumamış. Hani duymamazlıktan gelmiş, es geçmiş gibi ama orada canını sıkan olay seni böyle artık hani yeter dayanamıyorum dedirten bir noktaya getirmiş sevgili dostlarım. Evet, e, burada sanki böyle bir yere bir borç vermiş ama o parayı bir türlü alamayan bir insan. Yani bakıyor o tarafa, elini böyle çenesine koymuş. Sanki böyle ben bir iyilik yaptım, senin maddi sorununu çözdüm, sen neden benim paramı vermiyorsun gibi. Ya da bir e, hak edişim vardır ya da hmm, tazminatım vardır, bilmiyorum emekliliğim vardır. Sanki hani onun gelmesini bekliyorsun, elini çenene koymuşsun ama üstte gördüğüm böyle e, zirveye çıkan bir yonca var. Yani bu para işin çözülecek senin. E, inşallah sen de niyetini et, duanı et, gelecek bu para. Evet sevgili dostlarım, burada sürekli hmm, bir, iki, üç, dört böyle dörtlü böyle bir basamak bir merdiven var ama böyle sizi düzlüğe çıkaracak olan, ferahlığa çıkaracak olan böyle bir basamak atlayacaksınız. Rahat edeceksiniz. Evet, e, burada şöyle söyleyeyim, bir söz duyacaksınız, bir laf duyacaksınız ya da ailenle ya da çocuklarınla ilgili böyle biraz sakladığım bir şey, kimse duymasın dediğim bir şey ama sanki böyle bu duyulacak. E, yani burada bazı çalkantılar, dedikodular dönecek. Bu da senin kulağına gelecek ama sanki ama sen şöyle söyleyebilirsin. Herkesin derdi kendine. Herkes kendi kapısının önüne baksın, kendi çocuğuna baksın. Yani kimse benim çoluğumla çocuğumla uğraşmasın ya da sevdiğimle uğraşmasın dediğin böyle bir tavır alacaksın. Evet, burada e, burada şöyle söyleyeyim size, bakın. Burada öyle bir insan var ki yani böyle çoluğunu, çocuğunu, işini, gücünü bırakmış seninle uğraşıyor. Yani e, sanki böyle e, diliyle uğraşıyor, gözüyle uğraşıyor, sözüyle uğraşıyor. Burada yılanlık yapıyor, sürekli yılanlık yapıyor. Yani bu yani kendi başı belaya girene kadar seninle uğraşacak. Yani sen e, kurtulacaksın bundan. Kendi derdiyle uğraşacak. Başına öyle bir şey gelecek ki e, senden seni unutacak. Kendi derdine düşecek diyebilirim.
Evet sevgili dostlarım, bakın burada bir e, A harfi var, E harfi var, T ve N harfi var arkadaşlar. Burada e, bu kişiden ya da bu kişilerden bir haber gelecek. Mutlu olacağın bir haber gelecek. Bir konu halledilecek. Belki bir mesajla, belki bir telefonla, bilmiyorum ama seni sorununu çözecek, seni mutlu edecek bir haber alacaksın. Evet sevgili arkadaşlarım, bakın burada böyle sanki peri bacaları gibi böyle e, bir seyahat mi var, bir e, bilmiyorum böyle bir, ben bunu gördüğüm zaman bir muradının, böyle bir rahatlamanın, bir seyahatin başlangıcı olabilir. Evet, burada bir rahatlamanız olacak. Evet sevgili dostlarım, burada bir kişiye bir rest çekmişsiniz ama bu kendi kendine böyle çevresine e, yalanlar anlatıyor. Kendi haklılığını anlatmaya çalışıyor. Senaryolar yazıyor. Hani bir çıkıyor karşına, iki çıkıyor karşına, üç çıkıyor karşına. Yani bundan sen uzak durmaya çalıştıkça, yani nasıl diyeyim, sen bunu camdan at kapıdan girer, kapıdan at camdan girer. Yani böyle arsız yüzsüz de bir şey, bununla uğraşıyorsun. Ama sen sustukça, o konuştukça ama insanlar kimin haklı olduğunu burada anlayacak. Yani sen susuyorsun. Hani bir e, yalan çok konuşulur ya. Yani böyle o yalanı e, konuşuyor ama kimseyi inandıramayacak sonunda. Evet sevgili arkadaşlarım, burada bir e, şöyle söyleyeyim size, hani böyle bir kurdale çıkmış. Yani bunun yanında e, böyle bir yüzük var. Bir de üst tarafta bir anahtar var. Sanki böyle e, bir nişan, bir ev alma, bir düğün, sanki böyle bir hazırlık var. Hanenizde böyle güzel bir şeyler olacak. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Evet, e, burada bir hanede bir sıkıntı var. Sanki böyle bir ayrılma kararı alınmış gibi. E, ama şöyle söyleyeyim. Sanki bunların arasını bozacak bir şeyler olmuş, bir şeyler yapılmış. Yani bir evli çift bu. E, sıkıntıları büyük. Yani bunlar sanki göze gelmiş, söze gelmiş, bunlarla uğraşılmış, hiçbir şey yokken bunlar böyle bir darmadağın olma noktasına gelmişler. Yani birdenbire karşına geçip ben boşanacağım gibi. Böyle şaşırıp kalıyorsun. Anladın mı? Yani burada nedeninin içini bilmiyorsun ama böyle sizi darmadağın eden bir şey olmuş gibi. İnşallah bir toparlanma yaşarsınız. Evet sevgili dostlarım, şimdi tabağımıza bakıyorum.
Evet. Evet sevgili dostlarım. Evet, burada bir kaya var ve elini kayanın kenarına koymuşsun. Sanki böyle ben artık elimi taşın altına koymam. Ben yapacağımı yaptım, uğraşacağımı uğraştım. Ne yapmak istiyorsan yap. Yani şikayet mi edeceğim, mahkemeye mi vereceğim? Hep ben iyi niyetli davrandım ya da benden uzaklaşacağım mı, beni aramayacağım mı, arama ama artık ben iyi niyetli davranmayacağım. Artık elimi taşın altına koymayı tercih etmiyorum. Yani bazı şeye, bazı şeyleri karşı tarafındaki insana net bir şekilde söyleyeceksin artık. Evet. Hmm. Evet sevgili dostlarım. Bakın burada bir, iki, üç, dört kişi böyle e, sürekli böyle senin kapına gelip giden böyle bir dörtlü grup arkadaş olabilir, işhanenden olabilir bilmiyorum ama böyle bunlar yine sırayla peş peşe düşecekler karınca gibi senin kapına gelecekler diyebilirim. Burada yine bir dertleri var. Yani burada seni bir türlü rahat bırakmıyorlar. Seni huzura kavuşturmuyorlar. Ya benden uzak durun desen de yine de onların dertleriyle, sorunlarıyla uğraşıyorsun. Evet e, sevgili dostlarım, bakın burada öyle bir iyilik yapılmış ki böyle bereket, o kadar bereket var ki böyle burada çiçekler, burada karıncalar, sanki bir yerde öyle bir şey yapmışsın ki hayatına yani duayla böyle bereketi çekmişsin, parayı çekmişsin. Evinde mutsuzluk varsa, gözyaşı varsa hepsi hallolacak. Çünkü burada yaptığın iyilik karşılığını bulacak. Yani burada bereketli güzel bir olay olacak. İşin olabilir, aşkın olabilir, hanen olabilir, yuvan olabilir. Burada bir şeylerin farkına varmışsın. Bu bereketi kendine döndürüyorsun. Yani burada yaptığın iyilik, bunun farkına varacaksın. Evet, burada e, güçlü bir konuma geçiyorsun. Yani burada yanında böyle bir kılıç var. Üst tarafında bir bıçak var. Yani sanki bir güçleneceğim, bir sorunu böyle kökünden kesip halledeceksin gibi. Yani e, şanssızlık olabilir, uğursuzluk olabilir, iş hayatınla ilgili olabilir. Ama burada bir şeyi noktalayacaksın. Belki ilişkin olacak, bilemiyorum ama burada seni çok kuvvetli görüyorum. Burada e, bir sonlanma, dibinden kökünden halletme olacak. Evet, burada sevgili dostlarım bakın. Burada küçük küçük balıklar var arkadaşlar. Bu biraz sıkıntıdır, sorundur. Burada aile içinde bir tartışma olabilir. Yoksa ya da sosyal hayatta ya da sen değilsen çocuğundur, kardeşindir, babandır, abindir bilemiyorum ama burada böyle bir sıkıntı olabilir, bir tartışma olabilir. Biraz sakin kalmanız gerekiyor. Burada aklı selim davranmanız gerekiyor. Burada e, sakin kalınırsa bunu başarıyla atlatacaksınız.
Evet e, sevgili arkadaşlarım, bakın burada önüne bakan bir kişi var. Bir de burada bir kişi bir diğer kişinin elini tutmuş böyle elini öpüyor. Bu kişi diğerine bakıyor. Sanki böyle bir affedilme, bir bağışlanma isteyen bir kişiyi affedeceksin. Bir e, bilmiyorum yani ben affediyorum, seni Allah'a havale ediyorum dediğim bir olay da olabilir. İnşallah hmm, yani hayırlısı olsun. Evet sevgili dostlarım, bakın burada bir erkek ne yapsa ne etse bir türlü o başından sıkıntıları atamıyor ama üst tarafta bir rahatlaması var bunun. Yani işiyle mi ilgili bilmiyorum, ailesiyle mi ilgili bilmiyorum ama e, her şey işleri güçleri yoluna girecek. O sıkıntılı dönem başından çıkıp gidecek ve rahatlayacak diyebilirim. Evet sevgili arkadaşlarım, bakın burada bir kişiye arayayım mı aramayayım mı? Acaba ararsam ne der, aramazsam ne der, ne yapmam gerekiyor? Yani belki daha önce biz onunla çok iyiydik, şimdi bazı şeyler değişti, ne yapma, böyle bir kararsızlık içindesin. Ama burada şöyle söyleyeyim, eğer bu aralar aramak istiyorsanız biraz daha bekleyin derim. Çünkü burada bir ay duruyor ve ayınız ters dönmüş. Ters bir tepki alabilirsiniz. Bir süre daha beklemenizde belki e, sizin hayrınıza olacak diyebilirim. Hani belki çok yakındır ayrıldığınız. Belki şu anda ikinizin de kafasını dinlemesi gerekiyor. Belki bunun içindir. Evet sevgili dostlarım, burada bir yere ziyarete gidip bir dua etmişsin. Sanki böyle ellerini açmışsın, o kadar canı gönülden dua etmişsin ki böyle üstünde güneş doğmuş. İnşallah duaların kabul olur sevgili arkadaşım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.